Herkese merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah her biriniz iyisinizdir. Hepinizi çok öpüyorum. Ve sizlere şöyle bol bol pozitif enerji göndererek videomu başlatıyorum. Ne yaptım biliyor musunuz? Tam fırını açmak üzereydim ki aa dedim durun hemen bir video başlatayım. E, söz vermiştim, çok da ara vermeyecektim çünkü. Mis gibi poğaça yaptım. Bismillah. Allah Allah. Şöyle göstereyim sizlere. Hemencik bu arkadaşların üzerine bir örtü örteceğim. Ve kalanları da koymuştum böyle fırın kaplarının içerisine. Onları da fırına göndereceğim. Bu arada ne yapıyor Zübeyde? Bir taraftan da soğan kavuruyorum. Taze bezelye var. Taze bezelye yemeği yapacağım. Mutfakta koşturuyoruz. Hemen diğerlerini fırına gönderdim. Birazdan size poğaçaları göstereceğim ama şöyle ilk sıcakları çıksın. Üzerlerini de örttüm. Biraz onlar orada bekliyor. Ben taze bezelye yemeği yapıyorum. Bezelye sever misiniz? Valla biz çok seviyoruz. Özellikle de şu tazesini çok seviyoruz. Taze fasulye pişirir gibi pişiriyorum bunu. Tabii Ordu'da çok farklı yapanlar var. Mesela e, bunu kızartıyorlar. Mısır unuyla böyle arkalı önlü börek gibi yapanlar da var. Çok farklı çeşit çeşit yapanlar var. Çok da lezzetli olur ama ben e, bu taze bezelyeyi şöyle hemen göstereyim size. Bakın bu. Şöyle tazecik oluyor. Bu vakitteyken içlenmeden hemen alıyorsunuz. Aynı taze fasulye pişirir gibi pişiriyorum. Sonrasında üzerine sarımsaklı yoğurt döküyorum. Piştikten sonra. Şöyle altını güzelce kısalım. Şöyle koyalım. Sararınca üzerine sıcak suyunu ekleyeceğim. Çok fazla sulu olmayacak. Biraz sulu olacak. Ve söylediğim gibi piştikten hemen sonra da sarımsaklı yoğurtlayacağız. Mis gibi olacak inşallah. Bu arada bu bezelyeleri de bana sürekli yoğurt aldığımız yoğurtçumuz göndermiş. Vallahi Allah bin kere razı olsun. Şöyle pişsin bakalım. Bu arada biz sizinle gelin poğaçalara bakalım nasıl olmuşlar. Daha çok sıcaklar ama şöyle bakalım dokunabiliyor muyuz?
Yani elim yanıyor şu anda. Çok güzel. Poğaça tarifini daha önce verdim ben. Sayfamda o kadar çok var ki o yüzden böyle yaparken çekmedim bu sefer. Birazcık daha dinlensinler. Az önce bir tanesini böldüm. Allah, bir güzel pişmiş ki içi, anlatamam size. Hadi bir tane daha. Şöyle göstereyim. Bak bak bak. Yok böyle poğaça reklamı.
<laughs> Kuymak gibi uzuyor.
<laughs> Çok güzel olmamış mı kızım? Yumuşacık. Hadi artık yiyebilirsiniz. Şöyle bezelye yemeğini de göstereyim size. Vallahi az daha unutuyormuşum, baksanıza. Dibi tutacakmış. Neyse ki son dakika fark ettim. Suyunu ekledim. O artık böyle kısık ateşte kendi kendine pişecek. Artık yemeğe bakabiliriz. Bence artık pişmiştir. Bismillah. Hmm, gayet de güzel gözüküyor. Şuradan kaşığı alayım. Suyu da güzel. Tamam, artık altını kapatıyorum. Uzun zaman sonra Ordu güneşi gördü. Çok şükür diyorum. Şöyle hazır hava güzel ve güneşliyken balkonda da güzel bir kahvaltı hazırlamak istedim. Hadi gelin şöyle güzel bir kahvaltı sunumu yapalım beraber. Önce bu arkadaşları kaldıralım. Tospik de burada. Tospik! Sen de mi güneşlenmeye çıktın balkona? Ona da yazık, sosyalleşmesi lazım. Ceren onu oda oda gezdiriyor her yerde sosyalleşsin diye.
Torpil.
Şöyle kahvaltılıkları yavaş yavaş hazırladım. Burada da kahvaltı sofralarına çok yakışan bir mantarlı tarifim var. Mantarları çıkartıyorsunuz içinden saplarını. Sonrasında isterseniz saplarını da ekleyebilirsiniz ama ben onları yemeğin içine <laughs> katmayı düşünüyorum. O yüzden ayırdım. Mantarları atıyorsunuz. Domatesleri küp küp doğruyorsunuz. Biber ve kırmızı biber ve yeşil biberi doğruyorsunuz. Tereyağı ile güzelce soteliyorsunuz. Bakar mısınız? Tek kelimeyle harika bir kahvaltılık çıkıyor ortaya. Burada da <laughs> kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezi menemenimiz var. Şöyle çayımızın da altını kısalım artık. Bu arkadaşları balkona taşıyorum.
Ve kahvaltımız hazır. Çok şükür diyorum. Bütün kahvaltılıkları buraya getirdim. Bence tam bir brunch oldu. Hava da güzelken bunu değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum. Şu peynir Antep peyniri arkadaşlar. Tek kelimeyle harika. Üzerine sıcak su falan döktüğünüzde de eriyor ve tadı da çok güzel oluyor. Şimdi birazdan sıcak su döküp getireceğim tekrar onu. E çok şükür diyorum Rabbim verdiği nimetlere. Evinizde huzurunuz ve sağlığınız varsa her halimize şükretmeliyiz diye düşünüyorum. Ve şöyle güzel havanın tadını çıkartarak ailecek güzel bir kahvaltı yapalım. Siz de beni kahvaltı sofralarında izliyorsanız afiyet, şifalar olsun inşallah diyorum. Kahvaltımızı yaptık çok şükür. Ay vallahi kısa kollu giydim, bakar mısınız? <laughs> İnsan nasıl tuhaf geliyor. Günlerdir soğuk hırkalarla, kazaklarla, montlarla dolaşıyorduk. Bugün böyle hava açınca içimizde de baharlar açtı sanki. En son biliyorsunuz kahvaltı biter ve bir çay faslı başlar ya. Böyle hepimize iyi gelen. Şu anda ben tam o moddayım. Mutfak karışmış. <laughs> Balkon karışmış. Çok önemli değil. Nasıl olsa Allah güç kuvvet versin yapar diyorum. <laughs> Neyse söylenmeden söylenmeden akıllı akıllı yapacağım. En azından anın tadını çıkartmış olduk. Sonra güzel mutfağı falan toparlayınca da bir kahve keyfi yaparız. Kahvaltı faslından sonra tabii ki sıra neye geldi? Kahve faslına. Gerçekten şöyle güzel bir kahve içip kendimize gelelim. Şöyle kahveyi içtikten sonra Ceren kızımın canı kek istemişti. Ben de şöyle damla çikolatalı, bütün çocukların seveceği, hatta büyükler de çok sever. Çünkü ben <laughs> seviyorum. Bir kek yapıverdim. Hemen şöyle muffin kalıplarına koydum. Kek yapmaktaki en önemli püf noktasını söylüyorum size. Çok güzel çırpın. Çok güzel çırpılmış kek kesinlikle çok güzel kabarır. Ve önceden ısıtılmış fırına gönderin mutlaka. Evet, keklerimiz de pişti. Gayet de güzel gözüküyor ama şimdi çok sıcaklar, o yüzden dokunamayacağım. Tek kelimeyle harika oldu. Ceren Hanım sevinsin bakalım.
Şimdi nereye gidiyoruz? Ceren'in dans kursuna gidiyoruz. Hazırlandık. Ceren'in dans kursuna yazdırmıştım, söylemiştim size de daha önce. Allah'ım birdenbire ısındı maşallah. Şimdi de yanıyoruz. Neyse şikayet yok. Asla asla şikayet yok. Niye ötüyorsun? Hazır mısın Ceren?
Evet.
Ceren. Ceren burayı çok sevdi. Gerçekten burada da mutlu. İnşallah faydalı da olsun ona. Bize de olsa biz de giderdik değil mi?
Evet, beraber giderdik anneanne kız.
Dur bakayım. üç beş turda döneceğim ben buradan Allah'ın izniyle inşallah Ceren. Bir türlü dönemedim. Sağ sola çok araba park etmişler. Ve final.
Çok güneşli bir gün.
Bu iş tamamdır. Oy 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 gözümün önünü görmüyorum ya kız. Heh. Tamam. Tam beş buçukta başlıyor dans kursları. Ben de ona göre hazırlandım. Evden çıkayım dedim. Ay dur, şu kamera yamuk olmuş. Düzelteyim biraz. Evet Ceren. İstikamet.
Dans kursu.
Hadi bakalım. Ceren'i dans kursuna götürdüm. Çok güzel vakit geçirdi. Çok da güzel hareketler öğrendi. Aslında çok e, geç başladık biz ama bayağı diğer arkadaşlarına yetişmeye başladı bile. Güzel gidiyor yani. Eh, eve geldiğimde kargom gelmiş. Karaca'dan çok güzel bir nevresim takımı vardı. İndirimdeydi. Bu indirimler vardı biliyorsunuz. Bazen Karaca'nın sitesini takip edin. Çok güzel indirimler ve kampanyalar oluyor. Ben de o indirimden bir tane nevresim takımı aldım. Lastikli çarşafı da hediyeydi. Şimdi açalım sizinle beraber. Bakalım nasılmış. İsteyenler için link bırakırım eğer hala indirim devam ediyorsa. Şöyle göstereyim. Rengi çok tatlı ya. Şeyde de gördüğümde çok beğenmiştim. Tam böyle bahar da geliyor ya. E, baharla beraber güzel olacağını düşündüm. Şöyle bırakalım. Bismillah.
Evet, lastikli çarşaf gerçekten hediye geldi. Bu lastikli çarşafı. Şöyle göstereyim. Bayağı da güzel. Kalitesi falan da. Çünkü ben English Home'dan alıyorum genellikle çarşaflarımı. Lastikli çarşafları çok güzel yani, hoşuma gitti. Bu da nevresim takımı. Şöyle iki tane yastığı var. Hemen göstereyim.
Yastık bir tık büyük.
Bir tık büyük mü Ceren? <laughs> Sen kendi yastığına göre düşününce sana büyük gelmiş olabilir. Bir tane de şöyle güzel bir nevresimi var. E daha ne olsun diyorum. Çok da güzel. Şöyle çift taraflı. İsterseniz bu tarafını kullanabiliyorsunuz. İsterseniz diğer tarafını. Bence gayet güzel. Şöyle Karaca'nın yüzde yüz pamuk. Tamam. Bununla da gayet de uydu. Hemen yıkayıp <laughs> yatağa sererim. Ben dayanamam. Çünkü böyle nevresimlerimi sık sık değiştirmeyi de çok seviyorum. Böyle farklı farklı çarşaflar, nevresimler gerçekten bir tutku benim için. Ee, o yüzden böyle beğendiğim, indirimde ve kampanyada olanları da kaçırmamaya çalışırım. Kendim alıp kullandıklarımı da mutlaka beğeniyorsam sizlere tavsiye ediyorum. Bence gayet güzel. Şöyle tekrar göstereyim. Ben beğendim. Bundan da yoktu. Böyle farklılık olacağını düşünüyorum. E ben güle güle kullanayım o zaman. <laughs> Böyle bu köşeye geldiysem <laughs> videoyu artık tamamlamaya çalışıyorumdur. Ee, size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Uzun bir süredir bir şey düşünüyorum ben ve sizlerle de bunu paylaşmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz bir hayalim vardı, bir butik kafe açmaktı ama günümüz şartlarında gerçekten e, gıda üzerine bir şeyler yapmak gittikçe zorlaştı. Gıda dediğimiz zaman günlük ve taze olması, e, kesinlikle hijyen şartlarına dikkat edilmesi gerekir. E, ben bunları yapabilir miyim? Hem de alasını yaparım. Ama ciddi bir sermayeye ihtiyacınız var. Yapacağım ve hayal ettiğim şey benim çok bambaşka bir şey. Bir butik kafe ama e, böyle örtüsünden masalarına kadar Çok şık. Gelen misafirlerimi çok güzel ağırlayabileceğim bir yer istiyorum. İşte sunum yapacağım şeylerin çok özel olmasını istiyorum. Ee, aynı zamanda bana ait tarifler olacak. Reçetelerimin çok güzel olması lazım. Ee, sadece işte kek, kurabiye, çay, kahve vesaire. Yani çok daha fazla içeriye girmeden başlangıçta eğer böyle bir şey yaparsam bu şekilde hani tatlı atıştırmalıklar, bu şekilde bir şey yapmak istiyorum ama e, bu beni biraz korkutuyor açıkçası. Yine de nasip diyelim. E, ama farklı şeyler de düşünüyorum. Bir çanta, bir ayakkabı ya da çantayla ayakkabı birlikte olabilir. Ya da çantayla e, bujiteri birlikte olabilir. Ya da iç giyim, belki bir butik. Bu tarz şeylere de bakıyorum artık. Yani düşünüyorum. E, kafamda da netleştirdiğim, oturttuğum bir sürü plan var açıkçası. İnşallah Rabbim nasip ederse e, günün birinde kendi iş yerim olur ve onun kapısını <laughs> açarım İnşallah. Sizler de geldiğinizde sabit bir yerim olur ve beni ziyaret edebilirsiniz diye düşünüyorum. E, bu benim için bir hayal ama hayaller gerçek olmak için var ve Rabbim nasip etmeyeceği hayali kurdurmazmış. Yani bakıyoruz, sağ olsun eşim de bana destek bu anlamda. Yaparsın diyor. E, çok büyük bir aksilik olmazsa yani Ordu artık bizim kalacağımız yer diye düşünüyoruz. Yine de her şeyin hayırlısı tabii ki. Yarına bile <laughs> çıkmaya elimizde senedimiz yok biliyorsunuz. Bir gecede insanların hayatı değişti. Hepimizin hayatı değişti. O yüzden plan program yapamıyorum. Her şeyi akışına bıraktım. Nasip olursa çok istiyorum. Sizden de dua bekliyorum. Beni yalnız bırakmadınız bugüne kadar. Bundan sonra da bırakmayacağınızı çok iyi biliyorum. Ve bir gün eğer böyle bir atılımda bulunursam e, yine beni yalnız bırakmayacaksınız. Onu da çok iyi biliyorum. Böyle tatlı bir heyecanım var. Ama daha oturtamadığım bazı şeyler var. Sizlerle paylaşmak istedim bu güzel düşüncemi. E, belki ben bir adım atarsam bir sürü kadına da yine her zaman olduğu gibi vesile olurum. Onların da adım atmalarına vesile olurum diye düşünüyorum. Dua edin. İnşallah Rabbim nasip etsin. Ciddi ciddi düşünüyorum, bakıyorum ama hani tam olarak işte butik mi olsun, yoksa söylediğim gibi çanta bijuteri mi olsun, iç giyim mi olsun, o konularda bir netleşemedim. Onlarla da netleşirsem inşallah size mutlaka, sizinle mutlaka paylaşacağım. Siz de fikir verin. İçinizde mutlaka vardır. Hangisi <laughs> böyle beni zorlamaz? Böyle olursa internet üzerinden de satış yapabilirim. Evet, bir mağazam olur ama internet üzerinden de satış yapabilirim.
Türkiye'nin belki de dünyanın her yerine ulaşırım. E, kendi markam olur. Belki bir markayla anlaşırım. Patent alırım. Yani bilmiyorum ama böyle güzel bir şey yapmak istiyorum. E, kaliteli, şık bir şey yapmak istiyorum yaptığım şeyde de. E, kesinlikle hani yapacağım şey de önemli yani. Bilmiyorum. İnşallah Rabbim nasip eder. Sizi çok seviyorum. Bana dua edin. İçinizde böyle atılımda olanlar varsa inşallah Rabbim sizlere en güzelini nasip etsin diyorum. Geldin mi? <laughs> Hiç gelmiyordun sen. <laughs>
Şarkımı söyleyeyim mi?
Ay hadi lütfen. Emin ol herkes çok mutlu olacaktır. Sizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Kanalımıza abone olun. Ailemize abone olun. Çilek tadında bir kanal. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.